Merhabalar, ismim Gülnara. Zaten birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Bugün kısaca malzemelerle ilgili tekrar bir üstten geçmek istiyorum. Çünkü daha önce de ben öyle bir video çekmiştim. Çok çok eskilerden, ilk zamanlarda, fakat e, müzikten dolayı sesim çok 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 iyi gelmiyormuş arkadaşlar. O yüzden tekrar çekelim. Şimdi öncelikle bizim kullandığımız genel polimer kil e, Cernit'tir. Tabii ki Fimo'yu da kullanıyoruz. Farklı bir polimer killeri de karıştırarak kullanıyoruz. E, fakat en çok tercih ettiğimiz Cernit'tir. E, Cernit'le farklı farklı markaları rahatlıkla karıştırabiliyorsunuz. Cernit'in birçok çeşidi vardır. İstediğiniz e, renk gamasından alıp kullanabilirsiniz. Zeminimiz her zaman camdır. Bunu söyleyeyim. Cam veya fayans. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Ben her workshopta anlatıyorum. Her online derste anlatıyorum bunu. E, cam veya fayanstır. Mutlaka bulunması gereken merdanedir. Kesici aletlerimiz şöyle. Bunlar üçlü haliyle satılıyor. Benim burada sadece bir tane var içinde. Normalde üçlüdür. Bir esnek, bir e, sert, bir de tırtıklı olandır. E, hobi e, dükkanlarda bulabilirsiniz veya bizim tedarikçi Üçer Kırtasiye'de bunu bulabilirsiniz. Instagram'da Üçer Kırtasiye Eminönü diye geçiyordur profilleri. E, her zaman masada bulunması gereken pamuk pet, bildiğiniz aceton, mutlaka ıslak mendil, İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. E, yumuşatıcı, Cernit Magic Mix veya Fimo Liquid, e, mutlaka termo yapıştırıcı, Cernit Glue veya Sculpey'de de vardır e, termo yapıştırıcı. Onu da kullanabilirsiniz. Biz genelde Cernit Glue veya yurt dışından özellikle kendimiz için getirdiğimiz e, termo yapıştırıcıyı kullanıyoruz. E, bu ek malzemelerle ilgili. Gelelim aletlere. Mutlaka kutlu, kutumuzda her zaman bulunan şey dotslardır. Küçük dotslar ve büyük dotsumuz mevcuttur. Bunlar genelde takım halinde satılıyor, sanırım beşli olarak satılıyor. Boy boy hepsi farklı boylardadır. Bunları da üçer kırtasiyede bulabilirsiniz. Sonra silikon fırçalarımız. Şöyle. Silikon fırçalarımızı rahatlıkla e, alabilirsiniz. Her çeşidinden almanızı tavsiye ederim. Her çeşit dediğim bunların üç boyutu vardır. Biz genelde ikinci ve en küçük boyunu kullanıyoruz. Bunlar da takım halinde satılıyor. Mutlaka bulunması gereken aletlerden bir tanesidir. Kretuar bıçağı, kretuar bıçağı da bütün hobi malzemelerde, malzeme satılan e, yerlerde bulabilirsiniz. Bunun bir de yedek bıçakları mevcuttur kendi kutusunda. Böyle. Ondan sonra gelelim bizim ithal e, aletlerimize. İthal aletlerimiz Volkmann kaşığı, Satışı bizim Şupiyer mağazamızda mevcuttur. Ee, sivri uç iğnemiz şöyle eğri, eğri iğne ucu diye geçiyor. Bu da bizim Şupiyer mağazamızda bulabilirsiniz. Ee, spatula çift taraflı. Sık sık kullandığımız aletlerden bir tane. Folkman kaşığı, bu yeni nesil Folkman kaşığımız çift taraflıdır. Bunu da Şupiyer mağazamızda bulabilirsiniz. Bu da eski versiyon mucize aleti. Ee, bu da bizde satışı mevcut. Sanırım iki tane mi ne kaldı. Ee, ve tabii ki makas. Küçük makası sık sık kullanıyoruz. Şu an anlattığım şeyler bunlar genel olarak her zaman kullanacağınız şeylerdir. Yani her bizde şöyle kutucuklar vardır. Biz kendimiz için şöyle kutucuklar hazırladık ve bu kutucukların içinde bütün aletlerimiz. Kendiniz için de böyle bir kutu hazırlayabilirsiniz. Ve tabii ki de şunu da söylemek istiyorum. Bir de onlu kopatlarımız. Ben Instagram'da paylaştım. Şupiyer mağazamızda da bu mevcut. Ee, bu kopatları mutlaka olması gereken şeydir çalışmalarınızda. Çünkü çok çok işe yarıyor. Bunlar onlu on birli takım halindeler bizde satışta mevcut. Şöyleleri var. Bir tarafı e, hafif böyle ovalimsil, bir tarafı demir tarafı yuvarlak. Bir de şöyle iki tarafı da yuvarlak olan. Bunları kullanıyoruz her yerde, çiçeklerde, işte e, elbiseler için puantilerde kullanıyoruz. Göz yapımı için kullanıyoruz. Saç yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Mutlaka bulunması gereken onlu veya dokuzlu haliyle veya on ikili haliyle de satışta mevcuttur. Saç yapımı aletimiz mutlaka bulunması gereken aletlerden bir tanedir. Şöyle. Evet, bunları elinizde her zaman bulundurmanızı tavsiye ederim. Bunlar en standart malzeme listesidir arkadaşlar. Yani dediğim gibi bütün hobi malzemeleri de satın alabilirsiniz veya hobi dükkanlarda bulabilirsiniz veya Trendyol'da da bulabilirsiniz bunu rahatlıkla. Zaten aletleri biliyorsunuz, bir kere aldınız ve ömür boyu kullanıyorsunuz. O yüzden aletlerde e, tasarruf yapmanızı pek tavsiye etmem. Ha diyelim ki yani alamadınız, durumunuz yok şu an. Birçok aleti evdeki el altındaki olan malzemelerle e, değiştirebilirsiniz. Mesela sivri olan aletleri kürdan kullanabilirsiniz, iğne kullanabilirsiniz. Merdane yerine e, soda şişesi veya deodorant şişesi kullanabilirsiniz. Ne bileyim kretuar bıçak yerine mesela e, falçata bıçağı kullanabilirsiniz. Aynı şekilde de şu kesici aletin yerine de falçata bıçakları kullanabilirsiniz. Falçata bıçağın yedek uçlarını diyelim kullanabilirsiniz. Yani Bu tamamen sizin pratik şeyinize bağlı, pratik zekanıza bağlı. O yüzden illa ki bu aletim yok ben çalışamam demeyin. Deneyin. Baktınız alışamıyorsunuz, illa alet istiyorsunuz, o zaman tabii ki profesyonel aletlerden alın ve o şekilde devam edin. Evet, bugünlük bu kadar kısa ve net anlatmaya çalıştım. Sorularınız olursa mutlaka yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.